Bacını götünden sikerim, ananı götünden sikerim.
Sus.
Kız kardeşini götünden sikerim orospunun çocuğu.
Aliko herkese yargı dağıtıyor. Sövün oğlum, adam sizin hepinize giriyor işte.
Ananı amına sikerim, bacını götünden sikerim orospunun çocuğu. Bacını götünden sikerim. Hepinizin anasını götünden sikerim. Oğuzhan Ruhsuz, Oğuzhan Ruhsuz, hepinizin anası götünüzden sikerim orospunun doğurdukları. İcra
Aha Arven Cici.
götünden sikerim, sikerim orospunun çocuğu.
Niye sövüyorsun? Aliko, Aliko bana niye
Arven de hariç, Arven, Arven de hariç hepiniz.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana da, bana da, bana da, bana da.
Götünden sen sus lan, başını siktim, anasını siktim lan. Annen gece çalışıyor, orospunun çocuğu.
Oğlum her şeyi tekrarlıyorsun lan.
Sokaklarda kaşarlık kahpelik yapıyor, sana para kazanıyor orospunun çocuğu. İşi sus lan, senin bacını götünden sikeyim. Ananın amına sakayım böyle. O işsiz ananın gözlüğünü sikeyim orospunun çocuğu. O işsiz ananın gözünü sikeyim orospunun çocuğu. O işsiz ananın götünü sikeyim orospunun çocuğu.
Aliko,
Ananı götünden sikerim. Aliko bacını götünden sikerim lan. Adımı sekme lan orospunun çocuğu. Susma lan orospu.
Aliko orospu çocuğu. Aliko Azeri orospu çocuğu.
Kız kardeşini sikes götürürüm. Kız kardeşine beyaz gelinlik giy. Götünden sikerim.
Azeri İsmail, İsmail.
Beyaz gelinlik giy. Götünden sikerim.
İsmail.
Götünden sikerim.
Ananı sikeyim Aliko.
Burada yapma
kırk yaşında hala adam olmamışsın lan orospu çocuğu.
Amına kodumun şizofren kendi kendine sövüşüyor amına koyayım.
Şizofreni amına koyayım.
Gel şimdi buraya. O bacınızı kanalınıza kadın. Bak başka kim var burada? Başka kim var burada? Bir dakika bakayım bir. Musa ananı götünden sikeyim. Kolombiyalı Musa. Başka kim var? Bir dakika.
Bana ne olur bana.
Dur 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 dur.
Kekolu'yu çağırın, Kekolu'yu, Kekolu'yu çağırın.
Musa ananı götüne yalarım Musa, bacını götüne yalarım Musa, ananın dil götüne dilimi atarım orospunun çocuğu Musa, bacını amına dilimi atarım Musa, orospunun çocuğu Musa, ananı götüne sikerim Musa, bacını götüne sikerim orospunun çocuğu, benden prim kasan orospu yetiştiremezsen.
Kazacağım
Bacını götüne sikerim orospunun çocuğu, o şişko ananı yerden yere vurur götüne amı annenim, anda anne sana sikerim orospunun çocuğu.
Oğlum adam hepinize yargı dağıttı, adama mikrofon basamıyorsunuz lan. Adam hepinizi sikiyor lan.
Orospunun doğurdu Musa. Senin de ananı götünden sikerim, başını sikeyim Musa. Kolumda Musa.
Ya oğlum
Yalarım Musa, bacını götüne yalarım. Orospunun çocuğu Musa. Ananı götünden sike sike öldürürüm orospunun doğurdu Musa. Ananı götünden öyle bir sikerim ki ananı çocuğu.
Ya bu gerçekten kimse ona anasını götünden
Bacım mı geldi?
Bacını.
Amına berberdeki makas
Bacını bir çocuğu hadi. Bacınla böyle bir anasını sikeyim.
Ali Kolan nereden amına koyayım bir dakika.
Orospu çocuğu. Sus senin de bacını götünden sikerim, anasını sikeyim, anasını çocukların narkotik, ananı
Sövme seni ananı bacını sikerim senin amına koyduğumun çocuğu yeter lan.
Senin de ananı babanı sikerim
götünden sikeyim,
Konuşma, ananı
ben.
bacını götünden sikerim, anasını
sikerim öldürürüm lan senin amına koyduğumun çocuğu. Bak şimdi ben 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 sus, ananı sikerim senin amına koyduğumun çocuğu. Konuşma. Ananı bacını öldürürüm senin amına koyduğumun evladı seni.
Lan narkotik, narkotik.
Gel buraya orospu çocuğu.
ananı götünden sikerim, orospu çocuğu, bacının orospu çocuğu, namusun bundan sonra bana ait narkotik, namusuna el koydum, bundan sonra
Hepinizi sikerim ha. Aliko ananı sikerim ha.
Ya kanka Aliko sus ya.
bes bes gördüm, anasını sikeyim, namusuna el koydum,
Koyayım, sus ya.
Çeneni sikeyim, ananı sikeyim bir sus amına koyayım ya.
Çekemeyeceğim yayını sikeyim ya.
Mikrofonu sikeyim ben ya.
Sus amına koyayım. Şunun iki bin mikrofonum var ya.
Ozan abi bana Ozan.
He.
Beni aradı, müşteri beni arıyor, kusura bakma ben çıkıyorum.
Ne bu?
Ya Efe'den amına koyayım sana.
Sen çıkar.